Murat Çiçek oradaydı, haber koordinatörümüz.
Evet.
Çünkü Başbakan Erdoğan'ın her an gidebilirim açıklaması bir kez daha gözleri Gazze'ye çevirdi ama ona gelmeden önce İran'dan ılımlı mesajlar diyebileceğimiz bir açıklama Dışişleri Bakanı'ndan.
Hı hı.
Tahran'la Washington arasında doğrudan uçuşların, uçak seferlerinin düzenlenmesi bizim için sorun değil dedi. Yeni reformcu ruhaninin seçilmesinin ardından gelen ılımlı bir mesaj da bu. Mısır Cumhurbaşkanı Mursi'nin açıklamaları var 30 Haziran öncesinde. Muhaliflerin büyük bir gösteri düzenlemesi bekleniyor.
Evet.
Dikkatli olun diyor. Bir de Mandela'nın sağlık durumu son 48 saatte giderek daha da kötüleşti.
Kritikleşiyor değil mi? Hı hı.
Devlet Başkanı bile yurt dışı ziyaretini ertelemiş durumda. Bütün bunlara bakacağız, bakmaya devam edeceğiz ama bir Gazze'ye bakalım şimdi Beyza.
Hı hı.
Çünkü Başbakan Erdoğan'ın her an gidebilirim sözünün ardından daha bir önem kazandı Gazze ve birçok açıdan esasında yokluklar kenti. Mavi Marmara saldırısıyla dünyanın gözünü çevirdiği Gazze'ye giren 24 ekibi orada yaşananları görüntüledi. Murat Çiçek'in, haber koordinatörümüz Murat Çiçek'in izlenimini getirelim ekrana.
Plajı, çarşısı ve cıvıl cıvıl halkıyla denize kıyısı olan tipik bir Orta Doğu kentindeyiz. Ancak kentin adı Gazze ve kontrol eden ülke İsrail olunca durum biraz değişiyor. 2009 yılının son günlerinde yaşanan dökme kurşun operasyonunun ardından İsrail şiddetiyle Mavi Marmara saldırısı sonrası bir kez daha tanışan Gazze, dış görünüşünün altında aslında büyük dramlar saklıyor. İsrail bombalarının yağmadığı zamanlarda kent bakım onarım çalışmalarına başlıyor, bombaların hasar verdiği yerler onarılıyor.
2012 Kasım ayına kadar Gazze polis merkeziydi bu bina. Ancak o tarihte İsrail bombalarıyla ağır hasar aldı. Şimdi yıkılıp yerine yenisi yapılacak.
Gazze'lilerin şehir bombalanmadığı zaman en büyük keyfi ise Akdeniz'e olan yaklaşık 40 kilometrelik sahil şeridi. Hemen her zaman dolu olan sahil şeridi Gazze'lilerin stresten kurtulup nefes aldıkları en önemli mekanı. Akdeniz kıyısında nefes alan halkın yanı sıra yine o kıyıda sıkıntı çeken bir başka kesim daha var. Balıkçılar. Millerce uzunluğu olan kıyıya rağmen balıkçılar İsrail'in kısıtlaması nedeniyle sadece 3 mil açığa kadar avlanabiliyor.
İsrail bize sadece 3 mil tanıyor. 3 mil içinde de yine taciz ediyorlar. Bu 3 milde gördüğünüz balıklar çıkabiliyor. 20 mile kadar çıkarsa balıkçılar daha rahat bir şekilde bütün Gazze şeridine yetecek kadar balık çıkarabilecek.
Refah sınır kapısı Gazze'ye girişin en az zor olan yolu. Mübarek döneminde Refah kapısı sembolik durumdayken geçişler genelde yer altından yapılıyordu. Mursi döneminde geçişler biraz daha rahatlasa da tüneller hala aktif. Beyaz eşyadan inşaat malzemelerine, temel gıdadan canlı hayvana kadar tüneller Gazze'nin hayat damarı.
İşte bu noktada Türkiye bir kez daha devreye giriyor. TİKA sayesinde kentin birçok hayati sorunu çözülmüş durumda. 2012 yılındaki bombalamada kentin tüm tarım araçları İsrail tarafından yok edilirken Türkiye'nin gönderdiği 10 traktör ve ek araçlar tarım sektörüne hayat suyu olmuş. Ve Mavi Marmara. Gazze'ye yardım götürürken İsrail Deniz Kuvvetleri'nin saldırısına uğrayan gemide şehit olan 9 kişi hala Gazze'lilerin gönlündeki yerini koruyor.
Mavi Marmara gemisi ile getirilen yardımlar Gazze'de işte bu limana gelecekti. Hedefleri bu limana yanaşmaktı. Ancak İsrail'in saldırısında 9 insanımız şehit oldu. Gazze'liler de o 9 şehidi unutmadılar. Bu limana, Mavi Marmara'nın geleceği bu limana o şehitleri anmak için işte bu abideyi yaptılar.
Ellerinde Türk bayraklarıyla zaman zaman bu anıta gelen Gazze'li çocuklar kendilerine gıda ve yardım malzemesi getirirken şehit olan dostlarını unutmuyorlar.